Abiler, kardeşler, size bir kuşlar getirdim var ya. Muah, öf diyorum öf. Hadi seyret kadroda. Çok güzel kuşlar getirdim. Çok güzel. Bakın don dumanlı. Mükemmel, mükemmel. Bir. Şurada güzel bir tane çakmaklı dişimiz var. İki. Özellikle dişiler efsane. Bakın arka tepe mavi. Dişi uçan oynayan kuşmuş. İsi, ayağında da isim markası var. Üç. İçeride takla atmadığına e, kanmayın. Çok güzel dediler. Çok iddialı bir kuşmuş. Üç. Dişi. Yine dişilerden. Çakmaklı. Dört. Başka ön perçem çakmaklı. En beğendiğim kuş, en beğendiğim kuşlardan birisi. Beş. Bakın duruşa bakın, duruşa, fiziğe bakın. Yılan, yılan. Yılan. Çık evladım oradan. Yılan. Tam bir yılan. Karamamba, karamamba. Evet. Şurada yine dişi. Bu da oyunludur abiler. Altı. Vanlımız var orada. Yine burada dumanlımız var. Yedi. Yine burada gökümüz var. Sekiz. Burada arka tepe bir çakmaklımız var. Kanatlarında eksik var. Dokuz. Burada klasik dumanlımız var. On. Burada bir tane nuhidimiz var. On bir. El ayağı düzgün güzel bir arabamız var. On iki. Yine dişi sinekli mavimiz var. Bu da oyunlu on üç. on üç tane kuş var.
Bakın hazır eşler birbirini kovalıyor zaten. Bakın. Maviler kovalıyor, çakmaklılar kovalıyor. Hazır eşler var içlerinde. Hazır direkt eşe atabileceğiniz kuşlar var. Çok güzel bir kadro ya. Vallahi çok güzel bir kadro. on üç tane kuş var. Bunlar sadece sadece hızlı gitsin abiler. Hızlı gitsin diye söylüyorum, bin lira. Bakın. Ön perçem çakmaklı da bakın o dumanlıyı kovalıyor. O da kobra titrek kafalardan bak. Bakın kafaya bakın. Kuşun duruşuna bakın. Benim beğendiğim çakmaklı nerede? Benim beğendiğim dişi çakmaklı bu değil mi? Aynen. Bakın şu mavi, dişi mavi yine efsane abiler. Bakın. Gerçekten çok güzel kuşlar var içinde. Alan abime, kardeşime şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kaçırmayın diyorum ya. Başka bir şey demiyorum. Bu kuşlara bu paralar inanın şaka gibi. İnan, inanın şaka gibi.